Evet arkadaşlar, Türkiye'ye gelen ilk iPhone 15 Pro Max'lar diye düşünüyorum ben şu an bunların. Bugün günlerden 28 Ekim Cumartesi. Normalde yarın gelecek diye bekliyordum ben. UPS öyle gösteriyordu ama sonra da 3.30'da başka bir tarih için ertelendi diye bildirim geldi. Sonra ben bekliyordum pazartesi. Çünkü cumartesi genellikle sevkiyat yapmıyor diye biliyordum UPS ama bugün cumartesi günü tam saat 13.25'te geldi. Heyecanla açıyoruz. Normalde video çekmeyecektim ama bir arkadaşım ikna etti. Çek dedi. Ne olacak dedi. Çekelim bakalım. Kutu açılımı. Çok güzel paketlenmiş. Uf. Şu şekilde 15 Pro Max siyah titanyum 256 GB versiyonu aldım ben. Gelmiyor. Geldi. Puh. Bayağı güzel gözüküyor. Power düğmesi burada işaretlemişler, ne güzel. Ses kısma, açma, sessiz alma. Burada aksiyon düğmesi. Kameralar. Kameralarda çok büyük bir değişiklik yok. Sadece bildiğim kadarıyla şu 5 kat artık zoom oldu. Açalım. Evet, beni görüyorsunuz şu an. Merhaba. Evet, gayet güzel. Yani görünümden çok daha hafif. Onu söyleyebilirim. Kesinlikle. Bende 13 vardı. Yine Pro Max. Ondan kesinlikle daha hafif. Bunu alacağım diye onu sattım. O yüzden şu an kıyaslayamayacağım. <laughs> Ama kesinlikle daha hafif ve çok güzel elde duruyor. Daha güzel elde duruyor. Şu köşeler falan herhalde biraz daha geliştirmişler. Öyle. Ama beklediğimiz kablo işte bu. Type-C'den Type-C'ye artık kablo karmaşa son. İki tarafta Type-C. İstersem böyle takarım. İstersem diğer ucun tarafı. Ne güzel değil mi?
Ay bir de işte şarj adaptörünü koysalardı içinde. Evet, burada sticker, micker şeyi açmak için, sim kartı sokmak için ve başka da bir şey yok. Neyse. Artık böyle zaten. Kimse adaptör koymuyor. Yapacak bir şey yok. Kaputumuzu kapatalım. Eğer daha derin bir deneme videosu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre video çekerim.